Gezgin Müzisyen YouTube kanalının gitar derslerine hoş geldin. Oğuzhan,
Evet hocam.
sana hoş geldin demedim ama.
Ama Oğuzhan dediniz.
Sen de hoş bulduk demedin.
Hoş bulduk o zaman.
Hoş geldin. Elimde yine gitar yok.
Evet o zaman.
Biraz sıkalım istedik canınızı ama bu sıkmanın ne derler? Sıkıcan sıkıcan iyidir derler ama sıkıldıktan sonra ne olur? Güzellikler gelir değil mi Oğuzhan?
Evet.
Bu notaları öğrendikten sonra bu notalarla ilgili şarkılara geçeceğiz. Artık bol bol şarkı çalacağız. O yüzden bu nota derslerini üst üste verelim dedik. Tek tel notalarına devam ediyoruz. 4 nota çalışmıştık. Şimdi 5 nota daha ekleyeceğiz. Birinci teldeki notaların hemen hemen hepsi bitecek gibi. Yani bize yarayan kısmını bitireceğiz. Sonraki notaları parça içinde öğreneceğiz. Bence hemen derse geçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, birinci telle devam ediyoruz. İlk 4 notamızı öğrenmiştik. Şimdi sonraki 5 notayı öğreneceğiz. Fa'ya kadar yaptım ama Fa'dan sonra devam ediyor. 15. perde sol. Bundan sonra tekrar ediyor. Buradaki Fa mesela neydi? Birinci perdedeydi. Burada 13. perde. 13. perdeden sonra gitarı tekrar ediyor. Tabi buradaki notalar değişiyor. Ama şimdilik biz bu 5 notayı öğrenelim. Oğuzhan ne diyorsun?
Öğrenmemiz lazım diyorum.
Evet, Oğuzhan öğrenmemiz lazım diyor. İtiraz geldi. Daha senden itiraz geldi.
Hayır, şarkıları çalabilmek için bilmemiz lazım.
Evet, bunları da öğreneceğiz Oğuzhan Bey. Nasıl öğreneceğiz biliyor musun?
Egzersizle tabii ki.
Hayır.
Neyi?
Sonra sen bu notalardan bahsediyorsun.
Evet.
Sen ileriki notalardan konuşuyorduk biz. Sen bizi dinlemiyor musun? Evet arkadaşlar, yakalandı. Biz bundan sonraki notaları da parçalarda zaten göreceğiz. Orada göre göre iyice ezberleriz diyoruz. Çok fazla böyle detaya girmeden bu 5 notayı öğrenelim bu ders. Bunlara iyice bakın. En son ne yapmıştık? Çizginin üstünde olan la'ydı. Buna çizgiye teğet olan, bir çizgiye teğet olan si, la, si, do, re, mi diye gidecek bu. La'da bitirmiştik en son. Si, do, do'da ne yapıyor? İki çizgi çizginin üstünde. İki çizgi çizgiye teğet, re. Üç çizgi çizginin üstünde mi. Bu da bunun tam tersi. Burada olan kısmı fa. Onları dikkat ederseniz buradaki egzersizlerde iyice oturtacağız. Değil mi Oğuzhan?
Evet.
Sen çok karıştırıyordun bu mi'yi küçükken. Peki bu nota ne Oğuzhan?
Fa.
Bu?
Mi.
Evet. Görüyorsun ama sanki. Biraz üçkağıtçılığa girmedi mi?
Görmesem de biliyorum.
Tamam, birazdan soracağız sana. Biz Oğuzhan'a soralım, siz de cevap verin. Fa. En son notamız da fa. Bu 5 notayı içselleştirelim. İlk egzersizimizle başlayalım. Evet arkadaşlar, egzersizlerimiz bir önceki egzersizlerle benzer. İlk önce birlik nota Oğuzhan.
Evet, birlik.
Birlik notada bir vuruş vuruyorduk.
Hayır hocam, ne bir vuruşu?
Birlik notada bir vuruş vuruyorduk. Hocanın sözüne üstüne söz mü söylüyorsun?
Evet, çünkü yanlışsa yanlıştır.
Evet, bu kadar itiraz ediyorsan demek ki doğru söylüyorsun. O zaman birlik nota kaç vuruştu?
4 vuruş.
Aynen. Not alalım mı buraya? Birlik Kaçmış?
4 vuruş.
4 vuruş. Biz bu vuruşları ayağımızla yapıyoruz gitar çaldığımız için. Ayağımızda 4 vuruş vurarak bunları söyleyeceğiz. Çok uzatmayalım. 60 metronomla egzersizimize başlayalım. Son 2, 3, 4. Si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si. Arkadaşlar, notalara bakarak bu şekilde yavaş bir şekilde çalışmanız çok önemli. Göz hafızamıza kaydediyoruz bunu. O yüzden birlik nota yaptık. Yoksa basit tabii ki. Bir önceki şekillerden alıştıysan basit aslında. Ama bizim için basitliği değil, göz hafızamıza ve zihnimize iyice yerleştirmek amacımız. O yüzden bakarak tane tane söyleyin. Şimdi siz söyleyin ama röprizsiz olsun. Tekrar etmeyin. Bir kere baştan sona söyleyin. Başlayalım. Son, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, burada da ikilik notalarımız var. İkilik notamız neydi Oğuzhan? Bugün sesin çıkmıyor.
İkilik notalarımızda hocam iki vuruş yapıyoruz.
Aynen. İsmiyle ritmi aynı olan ikilik S, 2 vuruş.
Bu kadar. Hepsi ikilik. Sadece sonda bir tane birlik notamız var. Birlikte 4 vuruştu. Şimdi hemen başlayalım.
Peki hocam sonda neden birlik nota var? Onu niye ikilik yapmadınız?
Bunu sadece sen sorasın diye yapmıştım Oğuzhan. Bak sen de sordun, şu an ben ona bir tane ikilik mi koysam? Çünkü 4 dörtlük, yani bir tane koyunca doluyor. En sonunda bir tane birlik koymak istedim.
Burada amaç aslında ikiliyi öğrenmek değil mi yani ben?
Hayır. Burada amaç notaların yerlerini öğrenmek. Kabul ettin mi hemen? Bu kadar mıydı itirazın yani?
Bu kadardı.
Tamam. O zaman başlayalım. Son, 2, 3, 4. Si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si. Şimdi siz röpsisiz yapın. Bir kere söyleyin. Başlayalım. Son, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, bir sonraki egzersize geçelim. Şimdi içi dolu olan çubuklu notamızı Oğuzhan Bey'e soruyoruz. Oğuzhan Bey, fark ettiysen Bey dedim sana.
Evet buyurun.
Artık resmiyet koydum aramıza.
Sıkıntı yok beyefendi diyebilirim mesela.
Beyefendi hocam diyebilirsin. Peki şu içi dolu olan çubuklu notalara ne diyoruz Oğuzhan Bey?
Dörtlük diyoruz hocam.
Peki kaç vuruşlar?
Bir vuruş.
Demek ki ben yanlış soruyormuşum. Bak sorunca hemen bildin. Böyle sorunca beyli meyli. Son notamız peki ne? O da mı bir vuruş?
O da hayır, o da birlik nota.
Birlik nota kaç vuruş?
4 vuruş.
O zaman başlayalım. Son, 2, 3, 4. Si, do, re, mi, fa, mi, re, do, fa, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, fa, mi, re, do, si, do, re, mi, fa. Arkadaşlar şimdi siz de röprizle okuyun bu sefer. Çünkü az ölçümüz var. Başlayalım. Son, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, bu dörtlük notaya aynı zamanda ne diyorduk Oğuzhan?
One diyorduk hocam.
Peki başka bir şey diyoruz mu?
Veya ta diyebiliriz uzatmadan ta.
Evet. Başka ne diyebiliriz? 1, 2, 3, 4, 5 diyemeyiz artık.
Evet, öyle de.
4 dörtlük olduğu için 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 öyle de sayabilirsin.
Evet.
O zaman sonraki egzersizimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sonraki egzersizimiz İzmir ritminde diyebiliriz. Aynı zamanda ne bunlar? 8'lik, iki tane 8'lik bir araya gelmiş. Kamçılar vardı burada. Bu kamçıları silip birleştirmiştik. Tek kamçılı olduğu için tek çizgiyle birleştirdik. Hemen başlayalım. Son, 2, 3, 4. Si, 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 do, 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 re, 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 mi, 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 fa, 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 mi, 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 re, re, do, do, si. Si, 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 do, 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 re, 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 mi, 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 fa, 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 mi, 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 re, re, do, do, si. Evet arkadaşlar, sıra sizde. Röprizle birlikte yapalım. Son, 2, 3, 4.
Evet arkadaşlar, bunu yaptığınızı düşünüyorum. Zaten çok basit yazmamın sebebi yani C, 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 do, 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 do sırayla yazıyorum. Gözlerimiz bu notalara alışsın. Başka bir amacımız yok. Sonra ileride zaten şarkılarda her şey karmaşık kurmaşık yazılacak değil mi Oğuzhan?
Evet, bir de hocam bunun sonunda yine farklı bir şey var.
Evet. Herkesin dikkatini çekmiştir umarım.
Benim çekti.
Bu nota ne olabilir? Şöyle bulutlar içine alayım şunu. Sizce nedir? Soru.
Herkes yorumu yazsın.
Bunun süresini soruyoruz. Si olduğunu biliyoruz zaten değil mi? Evet arkadaşlar, sonraki ritmimize geldik. Artık ritim kalıplarıyla birlikte çalıştığımızı söylemiştik. Ona alıştık. Şu anda Ankara ritminde. Hep aynı ritimlerde fark ettiyseniz hani zorlamadan çok fazla. Dediğim gibi gözlerimiz bu notalara alışsın diye zorlamıyoruz. Sonra parçalarda zaten yeterince zorlayacağız. Uzatmadan başlıyorum. Oğuzhan Bey buyurun. Son 2, 3, 4. Fa, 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 mi, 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 re, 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 do, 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 mi, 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 re, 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 do, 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 si, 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 fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, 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 do, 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 re, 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 mi, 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 fa, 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 mi, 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 re, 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 do, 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 mi, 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 re, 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 do, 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 si, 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 fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, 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 do, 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 re, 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 mi, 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 fa, fa, fa. Evet arkadaşlar, sıra sizde. Röprizle birlikte yapalım. Son, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, geçen nota çalışmasını yaptıysanız zaten Ankara'yı bir önceki ritmi anlamışsınızdır. Karaman'ı da anlamışsınızdır. O yüzden geçiyorum, hemen okumaya başlıyorum. Okumalarınıza dikkat edin. Takılıyorsanız tekrar tekrar siz devam edin. Biz burada bir kere de geçiyoruz ama Siz aynı egzersizi defalarca yapın. Bunun çok yararını göreceksiniz. İleride hemen gördüğünüz anda gitarda da çalabileceksiniz. Hem de notanın ismini de bileceksiniz. Bu çok değerli bir şey. Kısa çalışmalarla ve belki bu iki videoyu kaç gün çalışacaksınız? Birkaç gün zamanınızı vereceksiniz. Ve sonunda güzel bir ezberiniz olacak. 9 tane notayı mis gibi oh porta üzerinde bileceksiniz. Gitar üzerinde de parçalarla içselleştireceğiz. Burada şimdi porta üzerinde iyice içselleştiriyoruz. Ama yine de başta bilgilerde yazdık gitar üstündeki yerlerini.
Hocam peki zaman ayıramayanlar ne yapacak?
Ya Oğuzhan neden?
Ben bazen oyun oynuyorum bilgisayarda. Unutuyorum zaman ayırmayı. Ben nasıl öğreneceğim?
Abi o zaman Yin Yang biliyor musun? Böyle beyaz siyahlı bir işaret var. Şuraya belki çıkartırsın biz konuşurken.
Evet biliyorum.
Denge diye bir olay var biliyor musun? Yani hem dengeyi hatırlayacaksın, onun çalışmadığında neler olacağını düşüneceksin. Bu arada ekran karşısındayız diye çalışmayanlara bir şey yapamayacağımızı düşünmesin arkadaşlar. Teknoloji gelişiyor.
Hı.
Elektrik verebiliriz mouse'larına mesela. Yani ne olacak? 3 megabaytlık elektrik verdiğini düşün.
Peki o dengeyi nasıl sağlayacağız hocam?
Abi yarım saat oyun oynuyorsan 5 dakika bunu çalışacaksın. Çok mu sence?
Çok gibi değil ama denemeye çalışırım.
Ya biliyorum şimdi öğrenci söz verir. Böyle bakıyor gözümün içine, diyor ki ya diyor ben tamam diyor. Bu hocam diyor bir saat çalışacağım günde falan. O kadar gaza getiriyor ki beni. Şimdi tecrübeliyim artık. Çok dinlemiyorum. Artık bir sonraki derslerdeki performansına bakıyorum. 10 ders geçiyor. Bakıyorum hala çalışıyorsa tamamdır. O zaman inanıyorum. Böyle bir heyecanla o bir saat çalışacağım diye haftaya bir geliyor. Abi geçen haftakinden daha kötü. Hani bunu nasıl becerdin yani? En azından aynı kal. Hani o seviyede kal yani. Hiç mi çalışmadın abi? <laughs> Hiç çalışmamış. Öyle yapmayın arkadaşlar. Bakın yani düzenli bakın. Bizden öğretmesi, sizden çalışması. Geç.
Peki benim hakkımda ne düşünüyorsunuz? Ben çalışıyor muyum?
Evet arkadaşlar, Oğuzhan'la ilgili fikirlerimi de dinledikten sonra bu son egzersizimizle kapatalım. Bugün çok güzel egzersizler yaptık. 5 tane yeni nota öğrendik. Bunları bol bol çalış, tekrar et. Anlamadığın bir şey olursa yorumlara mutlaka yaz. Başka ne yapsınlar Oğuzhan?
Eğer beğendiyseler beğenebilirler.
Beğenebilirsiniz.
Abone olabilirler.
Abone olabilirsiniz.
Paylaşabilirler.
Mutlaka paylaşın.
Ve bize isterlerse destek olabilirler.
Bir de isterseniz katıl butonu muydu Oğuzhan?
Evet, katıl butonundan destek.
Katıl butonundan destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.